Struga şehrinin Ohri Gölü manzarasıyla merhabalar. Akşam üzeri güneş batımı, muhteşem bir manzara. Ohri Gölü'nde mutlaka yüzmenizi de tavsiye ediyorum. Suyun altından kristal bir ses duyacaksınız. Bu midyelerin sesi olduğu söylenir. Belki de dünyanın en güzel müziğidir. Ohri Gölü dünyanın en temiz göllerinden bir tanesidir. Yeraltı kaynaklarıyla bolca beslenen bu göl kendi içerisinde bir devir daim yapmakta. Kuzey Makedonya'nın güneybatısındaki bu güzel şehir Struga ismini 11. yüzyıldan itibaren kullanmaya başlıyor. Orta Çağ'da küçük bir balık semti olarak bilinen şehir 17. yüzyıldan itibaren gelişiyor.